Hola, herkese merhaba. Avrupa'nın en batı ucuna geldim bu sefer. Yetmedi kuzey, orta, güney, biraz da batıya gideyim dedim. En batıya geldim. 5 saatlik uçak yolculuğundan sonra İzmir'den geldim tabii. İstanbul'dan gelsem daha az sürecekti tabii ama direkt İzmir'den gelince uzun bir uçak yolculuğundan sonra buraya vardım. Portekiz'in başkenti Lizbon'dayım. Lizbon'la ilgili çok fazla bilgim yoktu. Sadece kaşifler ülkesi, şehri olarak biliyordum. Çok fazla bilgim yoktu ama hep de bir merak ediyordum. Acaba gitsem mi, görsem mi? Geçen haftalarda hızlı bir planlama yaparak, doğaçlama bir planlama yaparak gelmiş oldum buraya. Vloglara baktığımda o YouTube görüntülerinde işte ne bileyim o fotoğraflarda böyle salaş, dağınık, yani çok da böyle ziyaret edilmese de olur gibilerinden bir şehir olarak geldi bana bir an. Piksellere kandım tabii, o piksel görüntülerine, ekran görüntülerine. Moralim bozuldu. Buraya mı gideceğim falan dedim ama gelip gördüğümde hiç de öyle olmadığını gördüm. Gerçekten salaşlığı pozitif bir salaşlık. Rahat bir şehir. Eski bir şehir ama şey çok güzel. Yani otantik diyelim. Kelime tam da o. Otantik ortamı, rahatlığı çok güzel. Ben burada bu kadar Brezilyalı, bu kadar siyahi ırk göreceğimi düşünmüyordum. Yani bu benim coğrafya bilgimin eksikliğinden kaynaklanıyor. Aslında onların hep ticari, işte sosyal ilişkileri hep vesaire varmış yıllardır zaten de. Burada çok fazla onlardan gördüm. İnsanlar iyi, pozitif, genelde yardımcı oluyorlar. Sokaklar çok dar ve yedi tepe üzerine kurulmuş neredeyse İstanbul gibi. İstanbul'a çok benziyor zaten. Bizim Boğaz Köprümüz gibi onların da 27 Mayıs Köprüsü var. Hatta bu kalenin arkasında ama şu an görünmüyor. Çok benziyor ve gerçekten mesela kaleye çıkmak için böyle bayağı yokuşlar çıkmanız gerekiyor. Yani düz ayak bir yer değil, bayağı yokuşlar var. Ama böyle çok bitirici, öldürücü yokuşlar değil. Çıkabiliyorsunuz sonuçta. Birçok şey yapmışlar tabii, seyir noktası yapmışlar. Nehir geçiyor. Nehrin görüntüsü her açıdan çok güzel, sakin. Dediğim gibi İstanbul'a benziyor. O açıdan benzettim ama tabii çok farklı yönleri de var. Turist cazibe merkezi olarak bayağı kalabalık. Yani ben bir videoda izlemiştim. Şubat'ta giden gezginler vardı. Onlar hafta içi çektikleri halde bayağı kalabalıktı. Ama ben şimdi tabii yazın geldim ve hafta sonuna denk geldi. Daha da kalabalık oldu. O yüzden bayağı kalabalık. Yine benim fotoğraf takıntım, video takıntım var. Şunu bile şu an 6. kez çekiyorum.
İnsanlar çok rahat. Yani rahatlık güzel, salaşlık güzel ama bazen o kadar rahat oluyorlar ki. Özellikle bazı ırklar, neyse adlarını telaffuz etmeyeyim. Hiç fotoğraf çekilirken sanki özellikle uğraşıp benim <laughs> fotoğraflarımı bozmaya çalışıyorlar gibi batıl inancım devam ediyor. Hepsi bir araya gelip mesela şunu bile çekerken, yani şurada şu anda bankın önünde oturuyorum ve arkada şöyle güzel bir kale fonu var. Onu çekmek istiyorum. Bankın arkasından da geçmezsin değil mi? Mesela elimde böyle tuttuğumu görüyorsun. Buradan da böyle rahat rahat geçmezsin. Önümden geçmezsin. Şu dibimden geçmezsin. Bağırmazsın, çağırmazsın. Yani ne bileyim, dikkat etmiyorlar bence. Yine bu zorlukları tabii, keşke bütün zorluklar böyle olsa da bunları <laughs> aşarak fotoğraf çektiriyorum yine de. Lezzet duraklarına gelirsek Natas adında şeyleri var. Böyle hamur tatlıları var. Üzerine tarçın serpiyorsun. İçi sütlü krema. Nefis bir tatlı. Onu çok beğendim. Bol bol balık ürünleri var. O çamaşırları söylemiş miydim? Evden eve asılı ipler var. Bizim genelde böyle şeyde vardır ya, Beyoğlu'nda, Tarlabaşı'nda falan böyle ipler gerilip çamaşırlar asılır. Daha birçok yerde de var. Aklıma o geldi. Burada da öyle çok var ve acayip otantik bir görüntü katıyor. Yani buranın otantizmi bayağı zirvede ve hoş bir şey veriyor. Nasıl diyeyim? Vibe veriyor. Yani ben çok memnun kaldım. Şu anda ben de Belém diye bir bölgesindeyim. Merkezde değilim. Merkezde dün bayağı dolaştım. Şu anda da Belem'deyim. Burası da hoş. Nehre karşı güzel. Mesela bir Belém kalesi var. Şurada arkamda görüyorsunuz. Nehrin içinde sayılır. Çok hoş bir görüntüsü var. Bol bol atraksiyonlar var. Bol bol şarkı söyleyenler, dans edenler, akrobasi yapanlar. Hepsini görüyorsunuz. Bayağı eğlenceli hale geliyor. Kimsenin kimseyi rahatsız ettiği yok. Herkes kafasına göre takılıyor. Ama dediğim gibi bazen salaşlık dozu artıyor. Ama o da sorun değil tabii. Hepsi böyle olsa keşke. Yazın sıcaklık biraz zorluyor. Evet, sıcak ama akşamları hoş bir serinliği var. Çok fazla terlemiyorsunuz. Burada gün batımını izleyeceğin şeyler de var. Böyle seyir terasları var. Nehrin kıyısında birçok yer var. Oralar da hoş. Sangria çok burada da tabii İspanya ile olan bağlantılarından dolayı sangria burada çok içilen bir şey. Ben de çok severim. Ananaslı bir meyve suyu var. Ananasın içinde şey yapılıyor, sunuluyor. O da güzel. Ve balık ürünleri, ana yemek olarak balık ürünleri güzel yapılıyor burada. Bunun dışında söyleyeceklerim bunlar. Tavsiye edilebileceğim bir yer, keyif aldığım bir yer, sevdiğim bir yer. Umarım sizler de imkan bulup gelebilirsiniz. Şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Başka bir destinasyonda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.